Abi ortaya aldım da Allah belanı adam silah. Biri gitti. Okey, bu ikisi gitti. Bak. Dışarıdan da gelen var, bir dakika. Ha, eğilince göremiyoruz aynen. Eğilince gözükmüyorsun kanka. Kesin bilgiyi yayalım. Aha. Aha. Kill çaldım. yedi mermi kaldı. Gene yedi mermi. Ee, ne yapacağım şimdi? Bu silah var mı lan? Uzi'yi ver ver ver, fark etmedi beni. Buradayım lan, düdük makarnası. <laughs> Güzel güzel. İki squad. O ne? Tamam, beleşkili asla hayır demem. Güzel. Oh be. Derin bir nefes aldım. Acilen canlanma kartı bulmam lazım yalnız. Abi kastı kastı çok kastı. Vallahi gelen olabilir havadan. Allah kafamıza gelirlerse boku yeriz ha. Net söylüyorum. Burada bir sandığımız var, onu açalım. Bak. Okey. Böyle cenabet gibi şey yok yani, canlandırma kartı yok. Ses var. Yerden ses aldım. Ya ses aldım ya paranoya bağladım artık. Aa, kartım varmış lan benim. Kartım varmış zaten benim. Ses var, ses. Adam var. Gerçek adam bu. Bir dakika, bot mu lan yoksa?
Ha, botmuş tamam. Bak kartım varmış. İki saatten beri boşu boşuna kart arıyorum. Neyse. Şurada bir tane daha şey vardı. Sandık vardı buralarda bir yerlerde. Onu da ben bulayım. M yirmi dört çıkıyor bazen. Bak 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 adam var. Gerçek adam var ha. Pusucu bir yerde ama nerede pusuyor tam olarak? Onu bilemiyorum. Ama kilini çaldım. Bu güzel. Buralarda bir yerlerde pusuyor. Neredesin çakal? Neredesin çakal? Bak bak bak. Ya oğlum öyle öyle sıkılmaz. Bak böyle sıkılır. Yalnız herif fena sıktı. Ağzımı sıçıyordu neredeyse. Son anda Allah'tan çok güzel vurdum herifi. Yoksa gidiyorduk yani. Direkt devam ediyoruz yolumuza. onuncu leşimiz de böyle geldi. Oğlum herif fena sıktı ha. Vallahi gidiyorduk. Aha! Bir arabaya. Arabaya bin. Body yedi. Nasıl body yer? Ulan nasıl body yer? Tam headshot attım ya. Ulan buradan var ya kesilir orası. Bak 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 bak. Nasıl yani? Nasıl yani? Lan hiç canları kalmadı var ya. Oo, nasıl düşmediler? Ya kafamda aslında bir, bir şey var da yapmak için. Yapabilir miyim onu bilmiyorum. Yani yapamazsam kötü zortlarız yani. Şuradan uçup karşı taraf hangar... Nasıl yani? Tamam.
Ya nasıl abi? Adamın hiç canı kalmadı var ya. Vallahi hiç canı kalmadı adamın ha. Neyse. Ama bu o adam normal olmayabilir. Oha kill geldi. Oha kill geldi bana. Öldürdüler galiba onları. Çok merak ettim orada ne olduğunu var ya. Buradan oraya ne kadar var? bin dokuz yüz metrede gidilmez ki ya. Yemin ediyorum ne olduğunu görmek için bir de lootumu almak için geri gidiyorum derken buradan bana birisi M G üç sıkıyor, asla geri gelmem. Asla gelmem. Geleceğimi zannediyorsan çok yanılıyorsun. Benim anlamadım. Aa, lootumun içinden geçmişler. Oh oh oh. Her şeyimi almışlar. Vay namussuzlar vay.
I got supplies.
Lan bir tane beş elli altı bırakmamışlar be. kırk bir K beğeniniz var. Vallahi harikasınız dostlar ya. Şunu bir acaba seri bir şekilde elli K yapabilir miyiz? Ya bence yaparız dostlar. Rica ediyorum sizlerden. Dogi dayınız bir yayın emekçisidir. Dogi dayınızı destekleyin. Burası da kastı bayağı. Ev dolu, ev dolu, ev dolu, ev dolu, ev dolu, ev dolu. Peki benim bu eve dalmam var mı? Sanki balkonda adam gördüm ya az önce. Tam emin de değilim ama sanki gördüm gibi hissettim ama yanlış görmüşüm galiba. Evet, kimse yok. Devam ediyoruz. Ama kastı burası ya. Hiç canı yok. Yapma ya. Bu M G'li adamsa öldüm bu arada ben ha. Arkamdan sıkıyorlar. Bir dakika, şunu basacağım. Arkamdan sıkıyorlar ya. Çok güzel. Groza'yı almam gerekiyor. Bana basacaklar galiba. A V M mi? Abi bir anda yani çağ atladım bir anda.
I got supplies.
Bir anda çağ atladım. Bana mı geliyorlar lan? Yok, evlere gittiler galiba. Aynen, eve gittiler. Gittiler mi, gitti mi?
Bana gelen var. Çok güzel. Lan birisinde de sekiz x çıkmaz mı? Yukarı yukarı çıktı. Bir tane yedi. Hadi be. Lan bir tane vurduk. Tüh, Allah kahretmesin. Evet, yerimiz güzel. Alan küçük. Bekleyeceğiz. Sabırlı oynayacağız. Ne oluyor lan orada? Of, çok kastı. Vallahi kastı. O ne? Hadi be. Adam öldü. Ah anasını satayım ah. Bir sekiz x oynasa olsaydı var ya. altıya da razıyım ya. altıya da razıyım ya. altı x'e de razıyım abi. İnşallah adam yoktur. Adam varsa boku yedik zaten. Dua edin adam yoktur. Hadi yedi. Lan! Ağacına, gübresine, otuna, börtüsüne, böceğine. Lan resmen dürbünsüzlük yüzünden var ya. Yani birazdan çekmediğim dertle çile kalmadı şarkısını söyleyeceğim. Çok uzaklarda bir adam gördüm. Bak öldü. Last iki abi. Hepsi karşımda. Birisi şu önümde bir yerde. Allah'ın cezası. Yattı bir yerlere. Göremiyorum onu. Arkadaşlar chat'i okuyorum. Gerçekten hile olduğumu mu düşünüyorsunuz benim? Yani hile olduğumu düşünüyorsanız teşekkür ederim. Aynı mesele de. Alandayım. Harika. Muhteşem yani. Alanda olmam harika oldu. Ama arazi, yani ağaçlar önümü kapattığından dolayı hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Ve adamı gördüm çok uzaklarda. Oo, uzaklarda gördüm. Ha şuralarda bir yerlerde gördüm adamı.
Diğeri de önümdeki ağaçlarda bir ağaçlarda falan bir yerlerde ama. Bilmiyorum hangi ağaçta. bir v bir kalacakmışım gibi hissediyorum sanki. Ama alanın en güzel yeri bende. Dostlar bu arada bir tane beğeni atmanız çok önemlidir benim için. Hayır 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 hayır. Nereden sıkıyorsun? Şurada gördüm bir tanesini. Nereye kayboldu? Bak ağaçta. Hadi yedi. Oy! Kör sıktım vallahi yedi. bir v bir. Abi gene alandayım bu arada. Yani oğlum adam buraya gelmiş. Nasıl yemedin onu? Gel. Gel. Hangi taraftan geleceksin? Buradan mı geleceksin? Bir tane beğeni atın. Bir tane beğeni atın. Takipler beğeniler gelsin. No, dur bir dakika. Abi adam ağzımın ortasına vurdu ya. Okey. Karşı taraf dikkate alına, alınmaya değer bir düşman. Ah. Karşı taraf ciddiye alınması gereken bir düşman. Onu anladık şu an. Neredesin? Nereye sıkıyorsun? Neredesin? Abi ya vallahi stres oldum ya. Bitsin şu oyun, yeni oyuna geçmek istiyorum artık ya. Adamın nerede olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Şu an tek tahmin ettiğim şu ağaçta olabilir. Böyle tahmin ediyorum şu an. Buradan da oraya asla ve zinhar bomba gitmez. İki tane bombam, bir tane de molotofum var. Bunları da son ana saklıyorum. Güzel kullanmam gerekecek. Yani high ground bende olduğundan da üstte olduğumdan çok avantajım var. Yerlerde sürünürse göreceğim onu. Şimdi de çıkacak büyük ihtimalle eğer oradaysa. Nasıl ya, orada değil mi? Önümdeki ağaçta mı lan bu? Evet, ağaçta galiba. Evet, nerede oldu belli oldu. Oha, nasıl düşmedin? E sen benim bombalarımla daha tanışmadın galiba. Şimdi tanışıyorsun. Ha, çok atmışız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelsin beğeniler. Gelsin takipler. Dogi dayı yayında, bin alıyor oyunda. Beğenin, takip edin aman Dogi, Dogi dayıyı. Sevgili dostlar, on beş kill iki bin beş yüz altmış altı hasarlı süper bir maçtı. Bir tane takip edip YouTube Dogi Dayı kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.